Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Ahmet var. Bugün az önce karar verdik video çekmeye ve hatta ne çekeceğimizi dahi bilmiyoruz ama böyle havadan sudan kendimizden bahsederiz, sohbet ederiz.
Aynen. Ne konuşacağız? Aynen.
Mukbang olmasa da böyle çakma mukbang, sohbetli mukbang gibi bir şey olabilir.
Ha, aynen.
Evet, ilk olarak eyeliner çektim bugün. Bugün Utku'nun doğum gününü kutlama niyetiyle buluştuk ama hava berbat arkadaşlar. Gerçekten mahvolmuş durumda.
Harbiden berbat.
Bizle birlikte video çekmemizi çok istiyorlar, biliyor musun?
Allah Allah. Nereden yazıyorlar sana?
Instagram'dan sürekli diyorlar ki Ahmet Reis'le video gelsin.
Ahmet'le mi çek? Ne güzel.
Ne yapıyorsun?
Biraz öne alayım. Kamera güzel çıkıyor muyum şu an?
Çıkıyorsun.
Görmüyorum ki.
Evet, ne konuşalım ya, ne anlatsak?
Ne konuşalım? Havadan konuşmayalım. Çok kötü hava.
Evet, yaşın kaç?
Yaşım kaç? 22 oldum. Ocak 6.
Yaşlandım.
Yaşlandık.
Yaşlandım. Ben de 20 yaşındayım. İkimiz de Marmara Üniversitesi'nde istatistik okuyoruz arkadaşlar.
Hı. Aynen.
Nasıl tanıştığımızı çok merak ediyorlar.
Nasıl tanıştık? Sınıftan tanıştık.
Nasıl tanıştık? Wow! Dünyanın <laughs> en iyi tanışma hikayesi.
Ama nasıl tanıştık ki?
Arkadaşlar, tanışma hikayemizi baştan sona anlatalım.
Hadi tamam. Baştan sona anlatalım. Kim?
Hazır mısın?
Ben mi anlatayım sen mi?
Hadi sen anlat.
Ben anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar.
Sen senin gözünden anlat, ben benim gözümden.
Tamam. Nasıl anlatayım? Hayır.
Anlat işte bildiğin gibi. Yani direkt anlat.
Direkt giriyorum o zaman. Aynen tamam. Şimdi okulun ilk günü. Okula gittik. Okula gittim. Oturuyorum böyle. İşte herkes kaynaşıyor falan. Ben yeni girdiğim ortamlarda böyle pek atılgan şey olamıyorum. Tanışmacı falan. Geçtim en arkaya. En arka mıydı? En arkalarda bir yere oturdum. Falan böyle sınıfı gözlüyorum. İşte şu iyi çocuk falan. Şununla mı takılsam? İşte şu da güzel kızmış falan. Böyle kesiyorum komple sınıfı.
Vay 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 vay.
Yani ne? Kesiliyor işte. Bu mal falan diyorum içimden. Ama mal dediklerimin hepsi harbi mal çıktı ha. Hiçbirinde yanılmadım.
Wow.
Bu da böyle bir gerçek.
Tespit reis misin?
Aynen. Tespit reislik yaptım.
Ama biraz hızlı anlat. Yani insanlar seni çarpı <laughs> 2'de dinleyecek.
<laughs> Tamam. Ondan sonra ders hoca yoktu işte. Sınıfa bir güzellik girdi, tamam mı? Bak şimdi. Bir güzellik girdi.
O ben oluyorum arkadaşlar.
Yürüdü yürüdü merdivenlerden amfiden çıktı. Küt yanıma oturdu, tamam mı? Dedi ne haber?
Bu arada şöyle bir şey.
Hı.
Dedim iyidir dedi.
Ha.
<laughs> Bu arada şöyle bir şey var.
<laughs> Hı.
Ben genel hayatımda hep atılgan ve biliyorsunuz ki 4 lise değiştirmemin
<laughs>
4 lise değiştirmemin verdiği yetkilere dayanaraktan <laughs> çok fazla atılgan bir insanım.
<laughs>
Gerçekten aslında kolay kolay böyle bir şeylerden utanıp çekinmem ve arkadaş edinmem ve arkadaş ortamına girmem benim için kolay oluyor.
İşte benim tam tersi bu durum.
Çünkü genelde hani değiştirdiğim okullardan dolayı hep sonradan gelmişlik var ve sonradan geldiğim için hep bir ortama dahil olma çabam olmuştur hayatımda hep. O yüzden de böyle şeylerden ilk zamanlarda çok utanıyor olsam da üniversite hayatımda hiç utanmadım. Tanışmak istediğimle gittim yanına tanıştım. İşte görüşmek istediğimle, konuşmak istediğimle, kaynaşmak istediğimle her zaman gidip oturdum yani. Hiçbir zaman böyle şey değilim.
<laughs> Hayır, bunun ama benlik bir kısmı şöyle özgüvensizlikle falan alakası yok.
Tanışamam onunla falan olmadım.
Ben genel böyleyim yani.
Tabii canım. Ama biraz da özgüvensizlik değil mi aslında?
Yok yani alakası var ben. Yani sıcakkanlı bir insan değilim. Ah, tamam.
Doğru. Doğru.
Ne, sen anlatıyordun.
Anlat da ben mi devam edeyim?
Sen devam etmiyor muydun?
Edeyim mi? Ben sadece küçük bir bilgilendirme yaptım.
Evet. Ha, tamam. Neyse.
Sonra selam dedi, ne haber?
Dedi ne haber dedi.
Dedim iyi dedi. Dedi iyidir.
Ha, aynen öyle oldu.
Dedi ne dedi? Dedi kim ne dedi?
İşte ilk öyle tanıştık. Sonra arkadaş olduk falan.
Sonra aslında orada benim Ahmet çok dikkatimi çekmemişti arkadaşlar. Birazcık detaya girelim.
Tamam.
Pek dikkatimi çekmemişti. Sadece daha okulun ilk zamanlarıydı ve biraz daha arkadaşlık edinme ve işte ortam kovalama çabasına girmiştim yani.
Hı hı.
Çünkü ben sınıfa girdiğimde çoğu kişi böyle gruplaşmış ve tanışmışlardı ama
Ama o zaman okulun ilk günü değil miydi acaba o gün?
ilk günü. Ben ilk günü gittiğimde de bayağı gruplar vardı.
Allah Allah.
Önceden WhatsApp grubu falan açmışlar birbirleriyle.
Hı.
Neyse çok önemli değil benim için zaten. Sonradan tanıştım hepsiyle. Sonra Ahmet'i gözüme kestirdim. Tek başına oturuyor dedim gideyim bari şununla konuşayım falan. Ama amacım hani hiçbir zaman sevgililik falan fistan değildi. Sadece gidip arkadaş olmaktı gerçekten. Sonra gittim Ahmet'in yanına. İşte ne haber, nasılsın, ben Miran dedim ve o gün aklına girmişim ben bu çocuğun. Bu garibanın <laughs> aklına. Niye öyle bakıyorsun?
Hiç nasıl bakayım? Tamam evet öyle doğru.
Bu garibanın aklına girmişim arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmiş, bulmuş, etmiş.
Şak diye.
Ama şöyle ki ben Ahmet'i hatırlamıyordum gerçekten. Çünkü çok fazla kişiyle tanışmıştım.
Oha. Harbi mi?
Yani hatırlıyordum ama böyle sadece böyle bir çocuk vardı gibi hatırlıyordum yani.
Hı. Ha.
Sonra geri döndüm falan fistan. Sonra konuştuk.
Hı.
Arkadaş olduk. Sonra da sevgili olduk.
Aynen.
Bu kadardı arkadaşlar tanışma hikayemiz.
Evet, çok zorlu bir tanışma hikayem yok yani.
Aynen.
Biz İlayda'yla sürekli Ahmet'le Faruk'u kandırdık arkadaşlar.
Kandırır mıydınız?
<laughs> Kandırırdık.
Ulan sınıftan çıkarttık sizi ya.
Biz İlayda'yla inanılmaz yakın arkadaşız. Gerçekten çok yakın arkadaşız. Bu yakınlığımızı da kullanmaya başladık. Dedik ki madem biz üniversitede tanıştık bu arada İlayda'yla ama meğersem bizim çok fazla ortak buluşabildiğimiz nokta varmış ama hiçbir zaman karşılaşmamışız. Bu da bir şans aslında. Çok fazla ortak arkadaşımız var. Çok fazla aynı yerlerde takılmışız, durmuşuz, bulunmuşuz ama hiçbir şekilde denk gelmemişiz. Üniversite bize böyle bir şans yarattı ve iyi ki yaratmış İlayda'yı. Çok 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 seviyorum arkadaşlar.
Ha.
Yeri çok ayrı benim için.
İlayda iyi bir kız.
Hep Ahmet'le Faruk'a şey diyorduk arkadaşlar.
Hı.
İşte biz İlayda'yla 10 senelik arkadaşız ve bunlar inanıyordu.
Ya yürü git, ben inanmadım ya.
Ya inanıyordunuz ya.
Faruk inanıyordu.
İnanıyordunuz.
Ya Faruk <laughs> akraba evliliğine bile inanmıştı ya.
Hayır, ikisi de inanıyordu arkadaşlar. <laughs> Biz bunlar bayağı kandırdık işte, dedik biz.
Bunları diyor hala ya. Ben kanmadım hiçbirine.
Ya kandırdık. Bir gün Starbucks'ta oturuyoruz arkadaşlar. Keşke şurada İlayda olsaydı da kanıtlasaydım yani bunu.
Neyi kanıtlayacaksın?
İlayda'yla dedik ki <laughs> ya inandın ya.
İnanmadım dedim ya. <laughs> İnanmadım arkadaşlar.
İnandı arkadaşlar. Biz İlayda'yla dedik ki dur olayı bir anlatayım.
Tamam tamam anlat.
İnandığına eminim.
Tamam hadi anlat sen olayı.
Yani inandın.
Tamam hadi anlat.
Neyse olay şöyle arkadaşlar. İlayda'yı arayıp sorarız lan.
Tamam ara sor.
Tamam, sen de arayacağız. En son doğrulamak amaçlı.
Tamam. Hayır bak Faruk inandı. Ben neye inandım biliyor musun? Hangisine inandım ben? Evlilik muhabbetine inanmadım ama ondan net eminim.
Neyse. Şöyle biz bunlar dedik ya, biz dedik 3-4 senedir arkadaşız aslında ama çok sık görüşmüyorduk. Ama üniversite bize yine bir bağ oldu ve görüşmeye tekrardan başladık dedik. Ama bunun altında aslında bir hikaye yatmalıydı. Çünkü sadece bunu söyleyerek onları inandıramazdık. Ve biz de İlayda'yla böyle bir anda yalanmatik olduk ve üretmeye başladık. Dedik ki ya ne diyebiliriz, ne diyebiliriz? Şöyle bir şey dedik. Ya dedik benim bir uzak akrabamla İlayda'nın uzak akrabası evlendiler. Sonra bizim aileler çok büyük kavga etti. <laughs> Çatıştılar birbirlerinden, böyle gıcık oldular, bilmem ne oldular. Biz de o günden sonra annelerimiz birbirimizle görüşmemize izin vermedi dedik. Sonra yıllar geçti, üniversitede denk gelince <laughs> tekrardan arkadaş olduk dedik. Ve inandılar arkadaşlar. Hemen İlayda'yı arayarak size ve Faruk diyor ki o zaman düğün fotoğraflarını gösterin.
İnanmadım. Aman ara İlayda'yı. Ara. Tamam ara.
Ama şöyle bir salaklık var. Faruk'cum yani ben rastgele random birinin düğün fotoğrafını gösterseydim <laughs> zaten inanmak zorunda kalacaktım.
<laughs>
Nereden bileceğim benim uzaktan akrabam o mu değil mi?
Bunu da ben söylemiştim o masada.
Hemen İlayda Türedi'yi arıyoruz arkadaşlar.
İlayda Türedi'yi arayın.
Kanıtlıyoruz.
Tamam. Biraz yakın mı tutsak gelir mi ses?
Tutsana şöyle.
Tamam mı?
İnşallah açar ya.
Açar ya.
Aç.
Uyuyor mu lan acaba bu?
Kanıtlamamız gereken bir şey var aşko.
Açmadı arkadaşlar. <laughs>
Açmıyor. İşte İlayda da Ahmet'i bu kadar <laughs> seviyor.
İyi kız değilmiş İlayda.
Neyse şimdi o zaman bir Instagram'a bir soru şey kutucuğu bırakalım.
Tamam.
Birkaç şey soru alalım.
Sor.
Ondan sonra da videoyu vlog olarak devam ettiririz.
Aynen.
İşte Utku'nun doğum gününü falan kutlayacağız.
Aynen öyle.
Birazcık Utku'yu falan gösteririm size. Özlemişsinizdir belki. Şimdi kapatıyoruz. Soruları aldıktan sonra devam edeceğiz.
Aynen, hadi bay. Başlayayım mı okumaya?
Şimdi birkaç tane soru aldık sizden ama daha çok başındayız.
Aynen.
Aldıkça burada yanıtlamaya devam edeceğiz. Bu da birazcık sonra da vlog ekleyeceğim. Biraz karışık bir şey olacak ama evet, öncelikle sevgiliyiz arkadaşlar. Bunu sormuşsunuz ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum baştaki konuşmalarımızda.
Şimdi okuyayım mı?
Oku.
Şuradan. Gel.
Oku.
Hepsini okuyorum.
Gelecek için birikimlerin var mı diye bir soru <laughs> gelmiş.
Var mı birikimlerin?
Gelecek için birikimlerim daha yok. Çünkü ben daha 20 yaşındayım ve gelecek kaygım tabii ki de var. Sadece daha birikimim yok. Sonuçta daha yeni bir platform, yani YouTube'a başladım. Gelirim belli bir düzeyde. Daha fazla hani onu alayım, kenara atayım, biriktireyim şeklinde yapamıyorum. Çünkü şu anda daha ihtiyaçlarım var. İşte biriktirdiğim parayla bilgisayar almaktır, Mac almak istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra fotoğraf makinesi, yani vlog kamerası almak istiyorum. Bunun için hani birikim yapmam benim açımdan zor oluyor. Çünkü hem kendi harçlığımı da bir şekilde oradan çıkarıyorum. Ailemden almak yerine daha çok kendi biriktirdiklerim, işte dolap uygulamasından sattıklarımla vesaire oradan götürmeye çalışıyorum seni.
Benim birikimim
Var az çok.
az çok var aynen.
Çalışıyorsun. Ahmet çalışıyor bu arada arkadaşlar.
Çalışıyorum. Aynen.
Belli bir bankada. Call center. <laughs> Kendisi.
<laughs> Call center demeyelim de
Ne diyelim? Çalışan.
çalışan, işçi.
İşçi. Evet, diğer soru.
Bunu okuyorum.
Evet.
İlişkiniz hakkında konuşun biraz. Nasıl tanıştınız? Bunu söyledik.
Evet, bunu söyledik.
Ne zamandır birliktesin?
Uzun zamandır birlikteyiz arkadaşlar.
Aynen. Nasıl ilişkiniz bu kadar uzun olabiliyor? Bana çok garip geliyor. Sıkılırım hemen yahu.
Gerçekten aslında ben şimdi bilmiyorum sizin gözünüzde kısa ilişki kızı mıyım ama ben genel olarak uzun ilişki insanıyım. Birine tutuluyorsam çok uzun süre onunla birlikte hayatımı geçindirmeye çalışıyorum ve aslında uzun ilişkinin bug'ı birbirinize şefkat ve güven vermeniz bence öncelikle. Birbirinize güvendikten sonra gerisi geliyor bence.
Aynen öyle. Sevgi, saygı.
Sence sevgi, saygı. Ya bilmiyorum, bana çok zor gelmiyor uzun ilişki, sana.
Aynen. Bana da ben evet öyle.
Senin en uzun ilişkin benim. Ne düşünüyorsun?
Orası öyle. Ama mutluyum yani. Hiçbir zaman mutsuz olmadım seninleyken. O yüzden
Zaten bir insan sizi mutsuz hissettirdiği anda bence o ortamdan artık kendinizi çıkarın.
aynen.
Çünkü hani ne kadar mutsuz hissederseniz o kadar kötü bir yere gidiyorsunuz demektir bence.
Kesinlikle. En sevdiğin aktivite nedir Miran?
Yani şu sıralar hiçbir aktivitem yok.
<laughs>
Yani tek yaptığım aktivite Ahmet'le buluşmak, arada kızlarla görüşmek. Onun dışında da TikTok çekmek, YouTube çekmek ve Instagram'a bir içerik paylaşmak. Yani en sevdiğim aktiviteyi daha şu anda söylemiyorum. Zamanında olsaydı voleybol derdim <laughs> kesinlikle ama şu anda en sevdiğim aktivite yok yani.
Hmm.
Yok. Eskiden olsa ya da işte güzel yerler keşfetmek, güzel yemekler tatmak, işte farklı mekanlara gitmek, fotoğraf çekilmek vesaire derdim ama şu anda benim yok ya.
Aynen. Oturmak. Aynen.
Senin?
Benim iki tane var aslında.
Hı.
Spor yapmak, bir de oyun oynamak.
Evet, senin kesinlikle spor yapmak. Evet.
Bu ikisi harbiden.
Kendisi bir gamer.
<laughs> Seviyorum yani oyun oynamayı.
Gamer ve <laughs>
Sevgili misiniz? Bunları açtık artık.
nasıl tanıştığımızı da anlattık.
Nasıl tanıştınız söyledin. İlk kim açıldı? Ben.
Ahmet açıldı.
Aynen. Bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Şimdi yeni soruları bekliyorum.
<laughs> Gelmiştir kesin ama bakamıyorum.
Bakamıyoruz.
Benim Instagram'ım çünkü.
Ver Insta şifrene bakalım.
Gel açsana senden Instagram'ımı.
Aa. Arkadaşlar. Bir ilk olan.
Sonra sileceğiz tabii.
Aa.
<laughs> Bu arada acaba siz sevgilinize Instagram hesabınızı ne bileyim daha başka ne var?
Niye?
Twitter falan fistan veriyor musunuz bilmiyorum.
Yok ya.
Ben genelde vermiyorum çünkü saçma yani. Senin kişisel alanın sonuçta. Bu ne lan?
Benim değil, yemin ederim Ardınç'ın girip bakabilirsin. <laughs> Gelmiş mi?
Bakalım. Hı, bayağı da gelmiş.
Ne oldu? Ver ben okuyayım, sen anla.
Birbirimizde... Peki.
<laughs> Tamam, sen mi okumak istiyorsun?
Sen oku. Birbirimizde olanı oku.
Birbirimizde en sevdiğimiz en iyi özellikler. Söyle bakalım. Ney benim?
Ahmet'in çok fedakar olması gerçekten.
Hayır.
Çok fedakar bir insan ve sevgisini bana özellikle çok belli eden bir insan. Sevgisiyle beni tatmin etmeyi çok iyi biliyor gerçekten. Beni çok her dakika çok iyi hissettirdiğini söyleyebilirim gerçekten.
Ay. Çok sağ ol.
Bilmiyorum yani bu herhalde beni çok iyi hissettirmesi diyebilirim.
Valla.
En sevdiği özellik böyle.
Benim en sevdiğim özellik. Aslında Miran hakkında benim sevmediğim bir özelliği yok. Valla dört dörtlüksün ya.
Vardır ya. Vardır. Instagram'a attığım fotoğraflar.
Ya yemin ederim. Ha bak o biraz sıkıntı aynen.
<laughs> Benim sende en sevmediğim özellik yani bence en gıcık olduğum şey fark etmez denmesi sürekli ve Ahmet'te çok fazla fark etmez deme huyu var.
Ha.
Yani bir şeye karar vermek istediğinizde karşınızdaki kişi fark etmez deyince insan bir gıcık oluyor. Çünkü hani onun da bir fikri olsun ki ortada bir buluşalım. Onun da bir fikri zikri olsun.
Ama bana her şey uyuyor yani. O yüzden. Yoksa fark eden olanlara fark ediyor diyorum.
Uyuyor ama biraz gıcık.
Nasıl demiyorum?
Demiyorsun. Yukarıda olmaları lazım.
Karda mı olma?
1000 kişiyi takip edip 900'ü kız olan erkek sever mi? Ahmet yanıtlasın.
Biraz da erkek tavsiyesi demiş. Şimdi 1000 kişiyi takip ediyor. 900'ü kız, 100'ü erkek. Erkek arkadaşlar.
Sever ya. Niye sevmesin ya?
Sever bence de ya.
Sever vallahi sever.
Belli olmaz ki o iş. Biraz yorum yap.
Aynen.
Senden ne erkek görüşü istemişler.
Şimdi şöyle, insanın karşısına böyle sevebileceği bir kız çıkmadan takip edersin herkesi. Ama sonradan aynen.
Ya bence insanların kimi takip ettiği de çok önemli değil benim için.
Ya aynen biraz öyle. Yani tanımadığını takip ediyorsa ama birazcık sıkıntılı.
Bilmiyorum.
Şimdi tanımadığın insanı takip ediyorsan ne gerek var?
Çok önceden takipleşmişler. Sonra kızla sevgili olmuşlar.
Ha tamam. Anladım. Şimdi tamam bir düşüneyim o zaman.
Ne olur? Mesela sen çıkar mısın?
Çıkarsın abi.
Ama karşındaki kişi hiç bunu umursamıyor yani.
Çıkarsın tabii.
Okey.
Bilmiyorum. Ben çıkardım.
Çıkarsın ya. Çıkarsın bence de. Biraz da ben okuyayım.
Biraz da sen oku.
İlişkide kim daha çok kıskançtır? Ya aslında ikimiz de çok kıskanç insanlar değiliz.
<clears throat> Aynen değiliz.
Yani kolay kolay birbirimizi kıskanmayız ya da birbirimizi kıskandıracak şeyler yapmayız. Kolay kolay yani.
Kesinlikle ya.
Böyle.
O yüzden yani Ahmet'in ben çok nadir kıskançlık yaptığını bilirim. Yani gerçekten çok nadir.
Ha, aynen.
Ben de sana çok nadir.
Aynen öyle.
Öyle çok kıskanç değiliz ilişkide.
Yani kısıtlamayız birbirimizi. Ya dediğim gibi güven işte. Dedin ya. Güveneceksin.
Evet. Karantinada bir gününüz fotoğraflarımı <laughs> kısıtlıyorsun yani.
Niye güldün şu anda? Bir saniye. Ne var onda?
Sırtı açık fotoğraf attım diye demediğini bırakmadı arkadaşlar. Işığımız biraz kötüleşti.
Aynen.
Sana güneş kötü vurdu.
Aynen ne yapalım? Öyle mi böyle?
Neyse devam edelim. Şunu karantinada bir gününüz nasıl geçiyor?
Bir günüm.
Genelde haftanın 3 günü falan birlikteyiz.
Aynen 3 günü falan birlikteyiz.
Çamlığa gidiyoruz, oturuyoruz, kahve mahve içiyoruz, sohbet ediyoruz, onu oynuyoruz. Sürekli yeniyorum bu arada.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Böyle de yalan bitti mi?
Yalan mı? Yenile bir sayfayı.
Öyle. Gelmiştir. Tarzından memnun musun? Değiştirmek istediğin bir özelliğin var mı?
Tamam, ikimiz de kişisel olarak söyleyelim.
Tamam.
Ben Ahmet'in tarzından başta çok memnun değildim.
Ha birbirimiz için mi söyleyeceğiz?
Çünkü evet, çünkü Ahmet birazcık dar giyinen bir erkekti ve slim fit giyiniyordu.
Tamam.
Ben erkekte oversize giyinmesini daha çok seviyorum. O yüzden başlarda sevmiyordum ama ilişkimiz oturmaya başladığında artık benim tarzıma da yönelik giyinmeye başladığı için ve bence o da artık bunu sevdiği için. Seviyor musun?
Yani aynen seviyorum.
Slim fit mi oversize mi?
Yerine göre bence. Şimdi yerine göre her zaman da slim fit, her zaman da oversize giymem yani.
Yani ben sonrasında düzelttiği için şu anki genel olarak tarzını ben seviyorum.
Miran zaten çok tarz bir kız. Bunu konuşmaya gerek yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gayet güzel giyiniyor.
Özen gösteriyorum.
Özen gösteriyor aynen.
Tarz oluyorum.
Tarz oluyorsun. Doğru, haklı.
Başka soruya geçelim.
Diğer sorulara geçiyorum.
Hazal'ın yanına geçeceğiz arkadaşlar. Hazal'ı alacağız. Oradan tekrardan bu tarafa geçip Utku'ya pasta masta alacağız. Artık oraları vloglarız diye düşünüyorum.
Aynen, oraları da çekerik.
Sence? Bence sarar ya. Neyse, çıtır çerez bir video.
Sarar ya. Aynen aynen, güzel olur.
Bizden bu kadar. Sevdin mi?
Sevdim tabii ki.
Yüzde kaç yakışıyoruz arkadaşlar? Oylayalım.
Onunla aynen.
<laughs> 10 diyorsun.
100. Hayır, oylayalım dedim.
Yüzde kaç? 10. <laughs> Sağ ol.
Hayır, 10 demedim.
<laughs>
%10 yakışmıyoruz. Anladın? %90 yani.
%90 yakışıyoruz. Onu nereden çıkardın?
Ego mu, ne alakası var?
İnsanlar görmesin senin böyle çirkef pislik bir şekilde <laughs> kemer.
Ego. Ha. Arkadaşlar ben Miran'a güvendiğim için böyle takıyorum kendime.
<laughs> Yolları açın, geliyoruz. Hadi kapa.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi Hazal'ı almaya gidiyoruz.
Başladı.
Utkular gelmiş buraya. Durum güncellemesi yapalım dedik size.
Aynen.
Öyle Hazal'ı alacağız. Sonra da Starbucks'a geçeceğiz. Bir şeyler alacağız. Utku'ya pasta alacağız. Mum üflesin bir çocuk.
Aynen, Efles'in doğum günü çocuğun hakkıdır.
Bu arada benim ikonik lafım var YouTube'da.
Ne? Ne?
Diyebilir miyiz?
Diyebilir miyiz? Bu ikonik mi?
Sor diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Kendimi sorup kendim yanıtlıyorum.
En iyisi.
Evet, şimdi Hazal'ı almaya gidiyoruz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Evet.
Hadi. Dedik.
Görüşürüz birazdan.
Görüşürüz, hadi bye.
Evet arkadaşlar, Hazal'ın ısrarıyla Popin'den bubble tea aldık. Nasıl? Yorumla biraz.
Çok iyi. Harika hissettiriyor bu. Topçuklar patlıyor ağızda.
Topçukların patlaması gerçekten çok iyi.
Harika hissettiriyor.
Evet, arkada da Hazal var ama şu an araba gitmesi gerekiyor.
Dur. Hop, tuttum ben.
Thanks. Hazal'cığımı da çek.
Hazal'ı da çekelim.
Evet, buluştuk sonunda arkadaşlar ama şimdi Utkular da araba arkamızdalar.
Hazal bir selam ver.
Artık bir yere gidip çekemezsin ki.
Onları da çekeyim mi? Aa.
Artık bir yere gidip oturalım, sohbet edelim istiyoruz. Şu an caddedeyiz.
Hı hı.
Caddeden çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah cadde trafiği çok uzun sürmez. Buradan sağa dönsek çıkar mıyız acaba diye düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Neyse, biz bildiğimiz yoldan devam ki.
Neyse, gidince görüşmeye devam ederiz.
Öyle. Aynen, Çamlık'ta görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Bye. Videonun yarısı arabada geçti arkadaşlar. <laughs> Bunun için çok üzgünüz. Ama şu anda Ahmet, Hazal kameralara bakmak istemiyor kendisi. Beyza ve Utku var. Selam verin. Takipçilerine.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Utku biliyorsunuz ki bir TikToker arkadaşlar. Utku Egg yazarsanız.
Eski TikToker.
Aa, eski TikToker'mış arkadaşlar.
Bıraktım, resti çektim.
<laughs>
Bırakıyor başka kanallara konuş.
Resti çekmiş arkadaşlar. Çok üzgünüz bu durumdan.
Eskiden sevdiğim.
Şimdi biliyorsunuz ki bu çocuğu almıştık doğum günü olduğu için ve şimdi pasta üfleteceğiz ona. Starbucks brownie. Hadi birazcık üfletelim, onu da çekelim. Evet Utku, ne dileyeceksin?
Bu bir yakalım öyle dile ama.
Ne dilebilirim ki?
Ne bileyim <laughs> gerizekalı. Ay aşkım ya dur.
Dur tamam yaktım.
Helal olsun. Evet.
Hızlı kanka, üfle hadi, neyi bekliyorsun?
Tamam hadi üfle. Alkış yapalım.
Oo, süper.
Bir saniye. Tutsana, ben alkışlayayım.
Vlogu kapatacağız
Konuş.
Valla kapatıyor musunuz?
yavaştan.
Bu güzel vlogu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kapatacağım, bitireceğim artık.
Kanalımıza abone olup like atmayı
<laughs> Evet,
Evet, bu
Dileneceksin kanka.
teşekkürler.
kadardı.
Çevir de bize, biz de kapanış. Evet arkadaşlar, Ahmet'in düz tutamama sorunu var.
Evet.
<laughs> O yüzden Yavuz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.
Şu an düz değil mi?
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok ani ve spontane çekmeye karar verdik. Bu kadar. Utku'ya hediyelerini vereceğiz. Umarım beğenir. Zaten kendi seçmişti. Beğenmeyeceğini düşünmüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.